Abdülhamit Han'ın yapmış olduğu e, hamleler, atmış olduğu adımlar. Tabii tüm bunlar aslında e, geri dönüş olarak bir de maalesef Kızıl Sultan olarak anılmasına sebep oluyor. Yani neden acaba biz ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için bu denli canhıraş çalışan bir isme Kızıl Sultan yakıştırması yapıyoruz? Bu aile olarak size nasıl etkiliyor?
Tabii biz rahatsız oluyoruz. Yani bugün e, daha çok bunu Fransızlar söylüyordu. E, Kızıl Sultan'da özellikle ve tabii ki e, rahatsız olanlar söylüyor. Bugün e, ben bunu her zaman söylüyorum her yayında. Kendi geçmişimize millet olarak hakaret eden tek, tek nesiliz baktığınızda.
Evet, çok acı maalesef.
Kuyr- Maalesef e, biz ne yapıyoruz? Biz bugün tarihi e, okuyup bakacağımız kitaplardan, değerli hocalardan okuyup bakacağımıza biz Google Hazretlerinden bakıp tarihi oradan öğreniyoruz. Yani bu kadar değerli hocalarımız varken, bu kadar e, güzel yazı, yazan hocalarımız varken öğrenmiyoruz. Yani e, tarihi öyle bir hale getirmişler ki maalesef özellikle Sultan Abdülhamit Han'ın e, bugün yani Hamide suylarından, bakın sudan tutun e, hayvan hastanesine kadar
Evet, suyun üstündeki oyun hala devam ediyor ama adını çıkartma, H M D'ye düşürme gibi operasyonlara hala maruz kalıyor maalesef.
planları var. Planları var. Hatta biz bir ara düşündük, dava açalım dedik yani. Çünkü sonuçta bu dedemin gene hazineye hastaya dokunmadan yapmış olduğu bir kurumdur aslında.
Evet.
Baktığınızda bu ve buna benzeyen o kadar çok var ki.
Evet.
Yani vakıflarından tutun yaptığı yollar, okullar vesaire saymakla bitmez.